Yavrum sana doyamadım nenni yavrum, nenni nenni. Yavrum sana doyamadım nenni kuzum, nenni nenni.
Ama ama bizim
Ben yaranı saramadım, ben yaranı dost saramadım.
orada içine. Ha. Ama orada bu
Nenni yavrum, nenni kuzum.
Da Mutter. Da Mutter
Ben yaranı saramadım, ben yaranı saramadım. Nenni yavrum, nenni kuzum.
Am Brust
Aç gözünü bakana, aç gözünü bakan ana, ağlıyorum yana yana.
Kolçuk
Boş beşiği kaldı bana, nenni kuzum, nenni yavrum. Boş beşiğin kaldı bana, boş beşiğin kaldı bana. Nenni kuzum, nenni yavrum.
Ama bıldınır. Ama bıldın. Ötesi bunu hanım uşağı. Ha? Ay bu. Zayna bu. Ay
Tamam.
Sabah olur koyun kuşluktan gelir. Sabah olur koyun koyun kuşluktan gelir. Her koyun arar da kurban kuzusu bulur.
Baba eşlik etsene. Sermaye yok mu? Yok.
Akça koyun meler meler aradan kalır.
Allah. Hiçbir şey yapmadım.
Gel koyun meleme oy oy, vazgeç kuzudan dost, vazgeç yavrudan.
Ama hiçbir alıntı falan geçmemiş mi sana?
Akça koyun meler meler aradan kalır.
Ha, çalıyor mu?
Gel koyun meleme oy oy, vazgeç kuzudan, vazgeç yavrudan. Dereden aşağı gider kurt izi. Dereden aşağı oy oy gider kurt izi. Kurt ağzında gördüm gördüm bir körpe kuzu. Mevla'yı seversen oy oy ağlatma bizi. Gel koyun meleme oy oy, vazgeç
Abne kılame şimdi zamanına kılam ne ona ne?
Barbe penca soli.
No no bari pencere sol abne tunu.
yavrudan dost, vazgeç
Sat sol.
Kurt izilo abda kudere o.
kuzu. Dost.
Ne işte?
Dereden aşağı iner kurt izi.
Mevla'yı seversen ağlatma bizi. Allah'ı seversen oy oy ağlatma bizi. Gel koyun meleme oy oy, vazgeç
Bunlar hangi yörenin türküsü yani şimdi?
Narlı yöresi.
kuzudan Vazgeç yavrum.
Allah ne yok Bertize ne Bertize.
Vallahi
Dağlarda kalanlar böyle şeyler söyler, türküleri.
nerede duymuş, nerede ezberlemiş?
Yani diyor ki bir perskin av kilometre kadar belli ki.
Hı?
Kaynak kişi bilmiyor.
Ha. Kulum vardır, kim gitarlarını ezberledim.
Böyle böyle böyle.
Bak. Tabii.
Koyun sen şuradan kuzlamadın mı?
<laughs>
Sağını solunu oy oy gözlemedin mi? Aç kurt gelir diye diye gizlenmedin mi? Gel koyun eleme oy oy, vazgeç kuzudan,
Ben çıkart gazını da değil yani.
dost vazgeç yavrudan.
Valla.
Sağını solunu oy oy gözlenmedin mi? Aç kurt gelir diye diye gizlenmedin mi?
Bir tane.
Gel koyun eleme oy oy, vazgeç kuzudan,
Gel koyayım meleme.
vazgeç yavrumdan. Dur.
Allah Allah. Abi hop. Hava nona kılamı ho. Kuzu meledim mi?
Evet.
<laughs>
Laf mı?
He. Tabu, tabu no.
Söz mü?
<laughs> Valla.
Çok da bilemem.
Şimdi gidelim, Hüseyin dayı gidelim. Ekin ekin, ekinler ekinler.
Kelime.
<laughs> Ay diyeyim ki bunu Hüseyin dayı kendisi uyduruyor. Yoksa şeyin türküsüymüş.
Pir Sultan Abdalım koyunum oldu.
Aha.
Pir Sultan Abdalım oy oy koyunum oldu. Koyunun feryadıydı, bağrımı deldi. Yoksa aç kurt mu geldi, kuzunu mu aldı? Gel koyun eleme oy oy,
Oy.
Sözler böyle değil.
vazgeç kuzudan,
Pir Sultan'ın yazdığı sözler böyle değil.
Ben sanmıyorum ya.
Evet.
vazgeç
Ha ya.
Ben
yavrum.
Mümkün mü ya?
duymuşum bunu bir filmde de böyle değil.
Ha, baksana sonra Pir Sultan Abdal'ı getirdi koydu. Yok ya.
Koyunu feryadıydı, bağrımı deldi. Yoksa aç kurt mu geldi, kuzunu mu aldı? Gel koyun eleme oy oy, Vazgeç kuzudan, vazgeç yavrum.
Ya kaça bundan kimse yemez, sen şimdi getirme.
Herkes her rakam kaçı tişti.
Kaça şunları al, şunları hepsini al, hani şunları al.
Tabii şimdi gece de bir aklıma bir türkü daha okuyan da yeter.
Size oraya mı indirsin?
Bize şöyle iki kişilik bir masa, üç kişilik masa getirse ne olur?
Sen? O masalarımız yok.
Siz oraya koyun, biz orada yersek orada yeriz.
Şöyle bir şey koyun vereyim sana.
Bugün gördüm.